Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın rızasını kazanıp cennete girecek kullardan olsunlar diye insanlara İslamiyeti getirdi. İslamiyet bir dinin adı. Ama bu dini insanlar yaşayacaklar. İslamiyet meleklerin dini değil. İslamiyeti yaşayacak olan insanların insanlıklarının insan olma özelliklerinin değer bulmadığı bir toplumda iyi bir müslümanlık güzel bir İslamiyetten söz etmekte de mümkün değildir. Bunun için sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 23 yıllık peygamberlik öğretimi, peygamberlik eğitimi topluca gözlemlendiğinde görülecektir ki Müslüman olanların insanlıkları da ciddi bir şekilde koruma altına alınmıştır. Onuru zedelenmiş, şahsiyeti yıpratılmış insanlardan mücahitler büyük abidler zahitler oluşmayacağı gösterilmiştir. <laughs> Farklı uygulamalarında ve emirlerinde, yasaklarında çocuğundan yaşlısına kadar herkesin insanlığının korunmasını, şahsiyetlerin muhafaza edilmesini bazen açık emirlerle, bazen de dolaylı oluşturduğu ifadelerle istemiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir hadisi şerifini esas alarak bu prensibi nasıl kullandığını izah edebiliriz. Ayşe annemiz radıyallahu anha onun insanların Nasıl muhafaza edilecek bir insanlıkla yaşamaları gerektiğini anlatırken şöyle buyurduğunu bize naklediyor. İnsanların konumlarına dikkat edin. Başka bir tercüme ile söyleyecek olursak insanları şahsiyetlerine göre değerlendirin. Elbette İnsan olmakta herkes aynıdır. Adem'in çocuklarıyız. Adem de topraktan yaratılmış. Eşitiz. Müslüman olmakta da herkes aynı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra herkes aynı. Burada Adem'in çocukları olmak ve Müslüman olmak hepimizi eşit bir paydada tutuyor. Ancak alim olduğunda bir insan başka bir konuma yükselmesi gerekiyor. Yaşı gereği, mesleği gereği, topluma katkısının sonuçları gereği bir meslekteki uzmanlığı gereği insanın farklılık ve özellik taşıdığını toplumun da bilmesi gerekiyor. 20 yıl eğitim görerek tıpta farklı bir noktaya gelmiş uzman birisinin o uzmanlığının yok sayılarak sıradan biri gibi görülmesi bilime o bilime emek veren insana saygısızlıktır. Aynı şekilde medreselerde ömür bitirmiş bir insanın hiç medrese görmemiş, kitap görmemiş o ders çalışırken başkaları oynamış insanlarla aynı tutulması elbette ilme saygısızlıktır. 80'li yaşlarına gelmiş ve artık ahirete hazırlık yapar, işlere yönelmiş bir yaşlının top oynayan gençlerle aynı tutulması bir ömre saygısızlıktır. Saygınlık gerektirecek bir meziyete sahip olanın kesinlikle saygı görmesi gerekir. Bunun için efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü söylemiştir. Sözün Arapçası en zelun nase menazilehum. En zelun şeklindedir. Bu sözü tam tamına Türkçeye tercüme etmek zor oluyor insanları kimliklerine, şahsiyetlerine göre değerlendirin şeklinde özetlenmesi daha doğru bir tercüme olduğu için böyle tercüme ettik. Bu bizim karşımızdakinin yaşına, ilimine, mesleğine, toplumdaki konumuna dikkat ederek konuşmaya mecbur eden bir sözdür. Saç sakalı ağarmış bir insana onun Torunu yaşındaki kimselerin kaba ifadeler kullanması Müslümanlığın kabul edebileceği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin uygun bulabileceği bir şey değildir. Doktorun önünde sadece hasta olunduğu zaman değil o doktorun doktorluğu devam ettiği sürece herkesin saygılı ve hürmetli olması gerekir. Elbette doktoru, alimi, o uzmanlık alanının sahibi her kimse o da bu saygıyı, bu itibarı sömürmeyecektir. Sömürür ve yanlışa yorumlar o onun sorunu. Anne ve baba, dede, nine, aile büyüğü olmak insanlara sömürme Hakkı doğurmuyor şüphesiz. Biz üzerimizde insanların farklılıklarını takdir etme görevi diye bir görev göreceğiz. Birileri bunu sömürmek için kullanacaktır veya kullanıyordur. O onun insanlığı ve onun Müslümanlığı ile ilgili bir sorundur. Şüphesiz biz bu arada insanlara karşı yağcılık, kılıbıklık, şahsiyetsizlik gibi bir zillete de düşmüyoruz. Yani doktora, alime, siyasetçiye, yöneticiye belli bir uzmanlık alanında ilerlemiş birisine saygı göstermemiz, onun kimliğini takdir etmemiz başka bir şey, önünde şahsiyetsizleşmemiz başka bir şeydir. Onun önünde Müslümanlığımızı ve insanlığımızı elbette yıpratamayız. Bu bunu kabul edemeyiz, bunu tartışmayız. Ortada bir denge var. Bu dengeden konuşuyoruz. En kolay örneği bunun. Misafir misafir olduğu sürece farklı bir konumdadır. Misafirlik arkadaşlıkla beraber birleştiğinde arkadaşlık misafirim olunca farklı bir noktaya geldim. Müslümanlığım benim misafirlik konumuna dikkat etmemi gerektiriyor. Konuşurken misafir veya başka bir farklı meziyetteki birine en güzel sözü seçmem bana peygamberimin emri. Hatta tartışmak gerektiğinde tartışmayı <laughs> nazik bir şekilde yapmam, onun konumunun farklılığına dikkat ederek yapmam benim Müslümanlığımın, peygamberimin sünnetinin bana emridir. Aleyhissalatu vesselam. Demek ki Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem İnsanların farklı konumlarının takdir edilmesine de yönelik emirler vererek bu dünyadan gitmiştir, bunu anlıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.